Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Firdevs Hoca. Bugün sizlerle enzimlerden, vitaminlerden ve vaktimiz kalırsa da hormonlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hemen bir giriş yapıyorum. Enzim, vitamin, hormon ne demek? Ama tabii ki de ilk önce önceliğimiz enzimler. Bakalım enzimler ne ediyormuşuz? Arkadaşlar enzimler bizim biyolojik katalizörlerimizdir. Peki bu biyolojik katalizörler ne demek? Bu enzimler arkadaşlar bizim reaksiyonlarımızın hızını arttıran organik yapılı moleküllerimizdir. Arkadaşlar enzimler reaksiyona girer, bunların aktivasyon enerjisini düşürür, düşürür, reaksiyonu hızlandırır ve reaksiyondan değişmeden çıkar arkadaşlar. Reaksiyondan değişmeden çıktığı için bunlar tekrar tekrar kullanılabilen moleküllerimizdir arkadaşlar bizim. Enzimler bizim için çok önemli. Aktivasyon enerjisini düşürür dedik. Aktivasyon enerjisi ne demek peki arkadaşlar? Bir reaksiyonun başlayabilmesi için gerekli olan minimum enerji miktarına biz aktivasyon enerjisi diyoruz. Bakın arkadaşlar, bizim normalde enzim olmadan reaksiyonumuzun başlaması için gerekli olan enerji miktarı bu kadarken, şu uzun yapı arkadaşlar gördüğünüz gibi gerekli olan enerji miktarı bu kadarken enzim varlığında bu enerji miktarı ne kadar çok azalıyor. Bu sayede aktivasyon enerjisini düşürerek bize enerjiden tasarruf sağlıyor. Yani arkadaşlar bizim vücudumuzda enzimlerimiz olmasaydı eğer biz mesela bir besini sindirme, sindirmeye günlerimizi, haftalarımızı, belki de aylarımızı verebilirdik. Ama bu vücudumuzdaki enzimler sayesinde biz bunu çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Arkadaşlar enzimler canlı için zaman tasarrufu sağlıyor. Enerji tasarrufu sağlıyor. Yüksek enerji dönüşümlerinden canlıyı da koruyor arkadaşlar. Yani aslında canlı için oldukça önemli özelliklere sahip deriz. Arkadaşlar şunu sakın ha sakın unutmayın. Enzimler reaksiyon başlatmaz. Burası bizim için oldukça önemlidir arkadaşlar. Sadece enzimler başlamış reaksiyonun hızlanmasını sağlar. Kesinlikle ve kesinlikle enzimler reaksiyon başlatmıyor arkadaşlar. Enzimler girenlerin veya ürünlerin toplam miktarını, çeşidini değiştirmiyor. Birim zamanda reaksiyona giren maddelerin ve oluşan ürünlerin miktarını arttırıyor. Yani arkadaşlar enzim yokken siz bir dakikada on tane ürün üretiyorsanız enzim geldiğinde bir dakikada artık yüz tane ürün üretiyorsunuz arkadaşlar. Bakın oluşacak ürün, yani tepkime sonunda oluşacak ürün yine aynıdır. Miktarında herhangi bir değişiklik yoktur ama birim zamanda üretilen ürün miktarı değişir. Yani arkadaşlar benim elimde e, bir top kumaş var. Bu bir top kumaştan iki yüz tane gömlek çıkıyorsa Atıyorum enzim yok, enzim yokken ben bunu işte yirmi dakikada gerçekleştiriyorsam enzim varken arkadaşlar iki dakikada gerçekleştireceğim. Yani birim zamanda ürettiğim ürün miktarı arttığı için daha kısa sürede gerçekleştirmiş olacağım. Ama sonuçta yine ikisinde de iki yüz tane ürün üretecek miyim? Üreteceğim. Yani burada oluşan ürün miktarında herhangi bir değişiklik yok. Ama birim zamanda reaksiyona giren maddelerin ve bunların oluşan, oluşturduğu ürün miktarında artma söz konusu. Arkadaşlar enzimlerin etki ettiği maddeye substrat deniyor ve enzimler substratlarına özgüdür arkadaşlar. Enzimlerin substratlarıyla arasında anahtar kilit uyumu vardır. Bu yüzden bu eğer anahtar kilit uyumu sağlanmazsa bizim tepkimemiz gerçekleşmez arkadaşlar. Substrat ile enzim birbirlerine tam uyumlu olmalıdır. Yoksa arkadaşlar bu reaksiyon gerçekleşmiyor. Biliyorsunuz bu anahtar kilit gündelik hayatımızda da bağdaştırabiliriz. Bir sürü kapı anahtarı vardır ama bütün kapı anahtarları bizim kapımızı açmaz. Bizim kapımızın kilidine hangi anahtar uygunsa o e, bizim kapımızı açar. Burada da vücudumuzda da arkadaşlar bir sürü enzim, bir sürü substrat var. Hangi enzim hangi substratla anahtar kilit uyumu şeklinde uyum sağlarsa o reaksiyon gerçekleşir. Diğerleri gerçekleşmez arkadaşlar. Enzimler substrat ile geçici olarak bağlanıyor ve enzim substrat kompleksi kuruluyor. Burada gördüğünüz gibi. Bu enzim substrat kompleksinin sonucunda arkadaşlar bizim substratlarımız ürüne dönüşüyor. Bu ürünler de arkadaşlar bizim vücudumuzda kullanılıyor. Enzimler reaksiyondan değişmeden çıkıyor. Bakın arkadaşlar enzim substratı, enzim substratı ürüne dönüştürdükten sonra reaksiyondan değişmeden çıkıyor. Başlangıçtaki enzimin buydu arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar ona etki ettiği madde yani substrattı. Bu ikinci şekilde gördüğünüz gibi enzim substrat kompleksi kuruluyor. Sonra arkadaşlar bu enzim şey substratlar ürüne dönüşüyor. Bakın ürünler oluşuyor ve yine benim enzimim aynı ilk başta olduğu gibi değişmeden reaksiyondan çıkıyor arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bir tane sorum var. Yukarıdaki şekilde biyokimyasal bir reaksiyon gösterilmiştir. Buna göre numaralı yapılarla ilgili aşağıdaki eşleştirmeden hangisi yanlıştır? Aşağıya bakmadan önce bakın reaksiyondan değişmeden çıkan maddeye biz enzim diyoruz arkadaşlar. Sonra enzimin etki ettiği maddeye substrat diyorduk. Enzimle substrat birleşirse arkadaşlar enzim substrat kompleksini oluşturuyordu. Yine bu değişmeden çıktığı için enzimim olmuş olacak ve substratım arkadaşlar ürüne dönüşüyor, gördüğünüz gibi ürün oluşuyor. O zaman bir serbest enzim diyor. Evet. İki substrat diyor. Evet. Üç enzim substrat kompleksi diyor. Evet. Dört ürün diyor. Hayır arkadaşlar. Dördüncüsü ne? Enzim değil mi? Yanlış. Beş ürün diyor. Evet. Doğru olmuş oluyor. Yanlış olan cevabım D şıkkı olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim enzimlerimizin çoğu takım halinde çalışıyor ve bir enzimin ürünü diğer enzimin substratı olabiliyor. Bakın arkadaşlar, enzimler aynı zamanda gen kontrolünde sentezlenir. Arkadaşlar enzimlerin yapısından da bahsedeceğim. Enzimler protein yapılı, yapısını bulunduruyor. Biliyorsunuz proteinler de genler kontrolünde sentezleniyordu. Bu yüzden her enzimin sentezinden sorumlu bir gen vardır arkadaşlar. Her gen bir enzimi ürettikten sonra enzimin etki ettiği maddeye substrat diyorduk. Bakın burada K substrat, enzim K ile birleşiyor ve ürünü oluşturuyor. Artık L bizim için ürün olmuş oluyor. Bu enzim birin ürünü diğer enzimin substratı oluyor. Neden? Çünkü enzim iki L'ye etki ediyor. Artık enzim ikinin substratı bizim e, L olmuş olacak. Bu M'ye dönüşecek. Enzim ikinin ürünü M ama enzim üç M'ye etki ettiği için arkadaşlar aynı zamanda M substrat da oluyor ve N olan son ürün oluşmuş oluyor. Burada herhangi bir enzimin yapısı bozulursa, mesela enzim iki bozuldu diyelim arkadaşlar. K L'ye dönüşüyor ama L M'ye dönüşmediği için arkadaşlar M de N'ye dönüşemeyecek. Ve ya ben dışarıdan M e, maddesini enjekte etmeliyim, göndermeliyim ki M N'ye dönüşsün. Ya da arkadaşlar bu enzim ikiyi onarmalıyım ki bu reaksiyon devam etsin. Enzimler genellikle ters sinirdir. Ters sinir demek arkadaşlar çift yönlü çalışır demek. Yani burada gördüğünüz gibi bikarbonat e, iyonları karbondioksit ve suyu oluştuğu gibi buradan geri tekrardan bikarbonat iyonları oluşabiliyor. Aynı enzim karbonik anhidraz enzimi geri tekrardan bunları oluşturabiliyor. Ama arkadaşlar burada istisna bir durum vardır. Sindirim enzimleri bu özelliğe sahip değildir. Sindirim enzimleri ters sinir çalışmaz. Yani arkadaşlar bizim maltozumuzu maltaz e, glikoz moleküllerine ayırdıktan sonra geri tekrardan bu maltaz glikozları birleştirip maltoz elde etmez. Bunlar ters sinir çalışmaz. Bazı enzimler sadece hücre içinde çalışabilir. Bazı enzimler için ise hem hücre içinde hem de hücre dışında çalışabilir. Ama arkadaşlar biz şunu unutmalıyız, unutmamalıyız. Enzimler kesinlikle ve kesinlikle hücre içinde üretilir. Hücre dışında üretilmez arkadaşlar. Enzimler hücre içinde üretilir. Hücre içinde veya dışında çalışabilir. Enzimler sonuna az eki alır. Özellikle substratının sonuna az eki alan o enzime etki ettiğini gösteriyor ve bunların aktif olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bazı enzimlerin sonunda jen eki vardır. Bu jen eki arkadaşlar onların inaktif formda olduğunu gösterir. Aktifleşecek, ondan sonra etkinliğini gösterecektir arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir sorumuz var. Hücrelerde gerçekleşen biyokimyasal olaylarla ilgili olarak ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bir de diyor ki bir reaksiyonun başlaması için hücrede gerekli aktivasyon enerjisi bulunmalıdır diyor. Evet arkadaşlar, aktivasyon enerjisi bulunmadan reaksiyon gerçekleşmez. Bir doğrudur. Zincirleme metabolik reaksiyonlarda enzimler birbirlerini izleyerek işlev görür. Yani enzimler takım halinde çalışır diyor. Evet doğru. Enzimler başlamış reaksiyonların aktivasyon enerjilerini düşünerek, düşürerek reaksiyonların daha hızlı gerçekleşmesini sağlar. Evet, enzimler reaksiyon başlatmaz. Başlamış olan reaksiyonların aktivasyon enerjisini düşürerek daha hızlı gerçekleşmesini sağlar. Hücrede bulunabilecek kimyasal maddeler enzimlerin etkinliğini etkileyebilir. Evet arkadaşlar, bazen hızlandırıp bazen yavaşlatabilir. Bu kimyasal maddeleri biz e, enzimlerin çalışmasını etki edenlerde, etken, e, etki eden etkenlerde inhibitör, aktivatör madde olarak isimlendireceğiz. Son olarak diyor ki biyokimyasal bir reaksiyonda giren e, reaksiyona giren enzimin miktarı reaksiyondan çıkan enzim miktarından fazladır. Hayır arkadaşlar, enzimlerin miktarı değişmeden çıkıyordu. Bu yüzden yanlış olan şıkkımız E şıkkı oldu arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle enzimlerin yapısına baktığımızda tüm enzimler protein yapılıdır. Bunlar yapısına göre arkadaşlar basit ve bileşik enzim olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Basit enzim arkadaşlar sadece protein kısmından oluşuyor ki bu protein kısmına biz apoenzim diyoruz. Bileşik enzime haloenzim de deniyor. Bu arkadaşlar protein kısım artı yardımcı gruptan oluşuyor. Protein kısmına apoenzim deniyordu arkadaşlar. Yardımcı kısma ise kofaktör deniyor. Arkadaşlar bu yardımcı kısım inorganik ve organik maddelerden oluşabiliyor. Dersimizin başlarını hatırlarsanız ilk videolarımızı arkadaşlar, mineraller mesela enzimlerin yapısına katılıyordu ve mineraller inorganik madde olduğu için arkadaşlar kofaktör olarak adlandırılıyor. Ama arkadaşlar enzimlerin yardımcı kısmı organik maddeden oluşuyorsa ki buna da vitaminler katılabiliyor arkadaşlar. Bu sefer ismi kofaktör değil de arkadaşlar koenzim oluyor. Yani yardımcı kısım oluşursa koenzim ismini alacak. Arkadaşlar bu inorganik ve organik maddeler e, bizim yardımcı kısımlarımızı oluşturabiliyordu. Bir de protein kısım bulunuyordu. Biz bunlara haloenzim veya tam enzim ya da bileşik enzim ismini verebiliyoruz. Hemen sorumuza bakalım. E, yukarıdaki şekilde bileşik enzimin yapısı gösterilmiştir. Buna göre bileşik enzimlerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Yardımcı kısım apoenzimin aktifleşmesini sağlar diyor. Bakın arkadaşlar yardımcı kısım kofaktör. E, bu apoenzimin aktifleşmesini sağlar mı? Bir, bir dursun arkadaşlar. Bir şüpheli geldik sanki.
Ee, diğerlerine bakalım. Enzimin aktif bölgesi ile substratın yüzeyi arasında anahtar kilit uyumu vardır. Evet arkadaşlar, anahtar kilit uyumu olmadan bizim enzimlerimiz çalışmaz. Yardımcı kısım iyonik yapılı bir metal atomu olabilir. Olabilir arkadaşlar. İnorganik ve organik olabiliyordu. Bu yüzden üçüncüsü de doğru. Apoenzim kısmı protein yapılıdır. Evet arkadaşlar, apoenzim kısmı protein yapılıdır. Bir şuna bir daha bakalım arkadaşlar. Yardımcı kısım bizim apoenzimle birleşerekten aktif bölgenin aktifleşmesini sağlıyor. Yani aktif bölgeyi oluşturuyor. Tam enzimimizi oluşturuyor arkadaşlar. Yardımcı kısım apoenzimin aktifleşmesini sağlıyor. Bu da doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olmuş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlere baktığımızda bunların başında sıcaklık geliyor. Zaten size de söyledik, enzimler protein yapılıydı. Proteinleri hatırlayın, yüksek sıcaklıkta yapısı değişebiliyordu, bozulabiliyordu arkadaşlar. Bu yüzden yüksek sıcaklıktan etkilendiği için enzimler de etkilenecek. Enzimler protein yapılı olduğundan yüksek sıcaklıkta üç boyutlu yapıları geri dönüşümü olmayan bir şekilde kayboluyor. Buna denatürasyon deniyor arkadaşlar. Düşük sıcaklıkta üç boyutlu yapısı bozulmuyor fakat yine faaliyet göstermiyor. Buna da renatürasyon deniyordu. Sıcaklığın optimum değere getirildiğinde tekrar çalışmaya başlayabiliyor. Arkadaşlar özellikle bizim vücudumuzdaki enzimler elli beş derece sıcaklıktan sonra geri dönüşümsüz bir şekilde bozuluyor. Yani elli beş dereceyi aştıktan sonra ben geri tekrardan sıcaklığı düşürsem de benim enzimlerim çalışmaz. En iyi çalıştığı değere de arkadaşlar optimum değer ismini veriyoruz. Bizim vücudumuzda da ortalama bu otuz altı otuz altı buçuk değere sahip olmuş oluyor. İkincisi pH arkadaşlar. pH'e baktığımızda her enzimin çalıştığı belirli bir pH değeri vardır arkadaşlar. Kimi enzim asitik ortamda, kimi enzim bazik ortamda çok daha iyi çalışır. Asitik ortamda çalışan enzim bazik ortamda aktifleşmezken bazik ortamda çalışan enzim de asitik ortamda aktifleşmeyebilir. Bir diğer önemli maddemiz su arkadaşlar. Enzimlerin çalışabilmesi için vücudumuzda en az yüzde on beşin, yüzde on beş oranında su olması gerekiyor. Eğer yüzde on beşin altında su varsa bizim enzimler aktifleşemez. yüzde on beşin üstüne çıktığında tepkime hızı artar. Belirli bir yerden sonra da sabit bir şekilde devam eder. Diğerine baktığımızda aktivatör madde. Aktivatör madde arkadaşlar enzimlerin çalışmasını arttıran maddelere biz aktivatör madde deniyoruz. İşte vitaminler, mineraller aktivatör madde olarak e, iş görüyor. Aktivatör madde miktarı arttıkça gördüğünüz gibi tepkimenin hızı da artıyor arkadaşlar. Bir diğeri inhibitör madde. İnhibitör maddeye baktığımızda enzimlerin çalışmasını engelleyen maddelere inhibitör madde deniyor. Ağır metal iyonları, zehirler inhibitör madde olarak geçiyor arkadaşlar. Bakın inhibitör madde miktarı arttıkça bizim tepkime hızımız da azalacak arkadaşlar.
Bir diğeri substrat yüzeyi. Arkadaşlar enzimler bir maddenin dış yüzeyinden etki ediyor. Bu yüzden substrat yüzeyi arttıkça reaksiyonun hızı da doğru orantılı bir şekilde artış gösteriyor arkadaşlar. Substrat yoğunluğu enzim miktarı. Arkadaşlar enzim ve substrat sınırsız ise substrat miktarı arttıkça tepkime hızım da artar. Ama benim enzimim sınırlı ise substrat miktarı arttıkça belirli bir yere kadar tepkimem artacak. Sonra sabit bir şekilde devam edecek. Eğer substrat sınırlı ise arkadaşlar bu sefer benim tepkime hızım belirli bir yere kadar artıp sonra geri tekrardan yavaşlayacak. Hatta substrat bitince reaksiyonum da duracak arkadaşlar. Hemen e, sorumuza bakalım. Hücre içinde gerçekleşen bir biyokimyasal reaksiyonun hızını aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı yönde etkiler diyor. Ortama inhibitör ilave etmesi. Ortama inhibitör ilave edersek enzim re, e, reaksiyonun tepkime hızı azalır. Ortamdaki su miktarının azalması da yine bizim reaksiyonun azalmasına, tepkime hızının azalmasına neden olacak. Sıcaklığın optimum değerinin üzerine çıkarılması. Arkadaşlar optimum değerinin üzerine çıkardıkça bizim reaksiyonumuz yavaşlamaya başlayacak. Hatta belirli bir yerden sonra tamamen duracak. Ortama aktivatör madde ilave edilmesi. Aktivatör, aktivatör madde bizim reaksiyonların daha hızlı çalışmasını sağlıyordu. Bu yüzden tepkime hızını arttıracak. Ortamın pH'ının optimum değerinin altına düşürmesi de yine bizim tepkime hızını azaltacak. O zaman verilenlere baktığımda arkadaşlar D şıkkı diğerlerinden farklı yönde bizim enzimlerin çalışmasını etkiliyor. Enzimlerin çalışma hızını etkileyen faktörlerle ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır demiş. Enzim miktarı arttıkça reaksiyon hızı artar demiş. Doğru. Reaksiyon hızı pH'e bağlı olarak artar azalır demiş asitik ortamda. Olabilir arkadaşlar. Su oranı belirli bir oranın üzerindeyse, yani yüzde on beşin altındaysa çalışmaz. yüzde on beşin üzerindeyse e, çalışır. Hatta belirli bir yerden sonra sabit kalır. Bu da doğru. Doğru. İnhibitör madde miktarı art, e, ekledikçe arttıkça reaksiyonumuz azalır. Çünkü inhibitör reaksiyonun durmasına neden oluyordu. Sıcaklığın artması arkadaşlar reaksiyon hızını sonsuz derecede arttırmaz. E, bu arkadaşlar belirli bir yere kadar arttırır. Optimum değerden sonra da bu reaksiyonun yavaşlamasına neden olur. Grafiğin bu şekilde olması gerekiyordu. E grafiği yanlış olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza baktığımızda tüm koşulların uygun olduğu yukarıdaki deney düzeneklerini hazırlayan araştırmacının sonuçlarından hangilerini te- tespit etmesi beklenir? Arkadaşlar hidrojen peroksit var. Katalaz enzimiyle su ve oksijene parçalanır diyor. Gördüğünüz gibi burada beş miligram katalaz, on miligram katalaz, on beş miligram katalaz var arkadaşlar. Aynı miktarda hidrojen peroksitlerim bulunuyor. O zaman arkadaşlar enzim miktarının artması benim e, ortamdan çıkacak oksijen ve su miktarının e, nasıl olduğunu ben burada kanıtlayabilirim. Deneyin sonunda, sonunda birim zamanda her üç tüpte oluşan oksijen miktarı aynı oldu. Arkadaşlar birim zamanda her üçte de e, Her üç tüpte de aynı oranda oksijen oluşmaz. Enzim miktarı arttıkça tepkime hızlı olduğu için birim zamanda üçüncü tüpte en fazla oksijen oluşacak, en az da birinci tüpte oluşacak. Ama deneyin tamamen sonunda oluşan oksijen miktarları birbirlerinin aynısı olacak. Birim zamanda oksijen oluşum hızlarının üçüncü tüpte en hızlı, birinci tüpte en yavaş olduğu. Evet, zaten buna ulaşabilir demiştik arkadaşlar. Birinci tüpteki enzimlerin daha çabuk tükendiği. Arkadaşlar birinci tüpteki enzim miktarı az olduğu için, enzimler tekrar tekrar kullanıldığı için tükenme gibi bir şey söz konusu olamaz. Şimdi arkadaşlar deneyin sonunda birim zamanda her üç tüpte oluşan oksijen miktarı da aynı, birim zamanda oluşan dediği için arkadaşlar bu yanlış olacak. Ama deneyin sonunda oluşan her tüpteki oksijen miktarı aynı olacak. Bu yüzden bir de yanlış. Cevabım yalnız iki olmuş olacak. Ee, arkadaşlar vitaminlerden bahsedelim bir de. Vitaminlere baktığımızda vitaminler arkadaşlar sindirime uğramazlar. Hücre zarından geçebilen, enerji verici olarak kullanılmayan, enzimlerin yapısına koenzim olarak katılan organik yapılı düzenleyici moleküllerimizdir. En önemlisi şu arkadaşlar, enerji verici olarak vitaminlerimiz kullanılmaz. Arkadaşlar hemen sorumuza bakalım. Vitaminlerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Sindirime uğramaz, evet. Enerji vermez, evet. Enzimlerin yardımcı kısmını oluşturur, evet. Düzenleyicidir, evet. Bir vitamin eksikliği başka bir vitaminle giderilir. Hayır tabii ki de arkadaşlar. Bir vitamin eksikliği başka bir vitaminle giderilmiyor. Arkadaşlar biz vitaminleri iki gruba ayırıyoruz. Suda çözünen vitaminler ve yağda çözünen vitaminler olmak üzere. Suda çözünen vitaminler V ve C vitaminleridir. Bunlar depolanmaz. Fazlası idrarla dışarıya atılır. A D E K vitaminleri, A D E K vitaminleri ise yağda çözünüyor ve fazlası bizim karaciğerimizde depolanıyor arkadaşlar. Hemen sorumuza baktığımızda yağda çözünen bir vitamin aşağıdakilerden hangisi ile suda çözünen bir vitaminden ayrılır? Hücre zarından geçebilme. Arkadaşlar bütün vitaminlerimiz hücre zarından geçebiliyor. Vücutta depolanabilme. Arkadaşlar yağda çözünen vitaminlerimiz depolanıyordu. Suda çözünenler depolanmıyordu. Enerji ham maddesi olarak kullanılmama. Hiçbiri enerji maddesi olarak kullanılmıyordu. Eksikliğinde, eksikliğinde metabolik rahatsızlıkların görülmesi. Evet, bu da hepsi için ortak. Enzimlerin yardımcı, yardımcı kısımlarına hepsi de katılabiliyordu. O zaman ayırmada biz arkadaşlar vücutta depolanmayı yani B şıkkını kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.